Merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Bugün sizlerle Brawlhalla diye bir oyun oynuyoruz. Steam'den ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Bu ilk videomuz, o yüzden acemilik olabilir. Videomuz bugün çok konuştum, kusura bakmayın. Kanalı Can diye bir arkadaşımla açtık. İlk videom, o yüzden cidden acemiliklerim olabilir, kusura bakmayın. Şimdi oyunu tanıtalım. Brawlhalla strateji, savaş karışımı bir şey. Burada karakterlerin skinleri var, paralı. Burada karakteri normal oyun parasıyla alabiliyorsunuz. Savaşta kazandığınız paralarla. Burada skinleri var. Burada da kullandığımız itemlerin skinleri. Skill'ler, yeni skill'ler falan gibisinden. <clears throat> Bu şey sizi bırakan karakter. Yani arenaya sizi böyle bir tane karakter bırakıyor. Onun skinleri falan gereksiz. Kazandığımızda böyle bir efekt. Colors, bu renk normal. Bu da sizin aldığınız karakteri satma gibi bir şey. Şimdi ilk oyunumuzu oynayalım. Ben bayağı oynadım ilk önce sizden önce.
Online.
Çözeyim diye. İlk video. <laughs> O yüzden
Queen 9.
C'ye basıyoruz. Başlıyoruz. İlk önce böyle ısınma turu şeyler çıkıyor. Burada karakterler. Karakteri gelişince tabi renk değişiyor. Şimdi ben karakteri
3, 2, 1, brawl.
Mesela göre Z ile J A Göre CSGO silahı çektim. CS çekilişte abonede.
Dominating.
Tabi ben oyunu da doğru
Shut down. 5, 4, 3, 2, 1.
Havlu ben çok
Player 3 wins.
oyun bu kadar. Karakterleri de göstereyim ben size, nasıl gözükeceğini göstereyim. Şöyle orman kaçkını diyorum, göt var diye. Bu savaşçı şeklinde bildiğimiz savaşçı, Allahu Akbar diye dalıyorsunuz bunu. Bu biraz taktik savaş. Bu da savaşçı diyebilirim. Bu da savaşçının kız versiyonu.
Bu da savaşçı. Şu ikisi komple taktik. Bu ilk oynayacağınız karakter olarak ben diyeyim şunu oynayın. Yani hem güçlü, komboları güzel, hem de basit oynanıyor. Yani o yüzden diyeyim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.